Sonra ilk gelenlerle ilgili temas kurarak yardımcı olalım, yer gösterelim, yordam öğretelim gibi yaklaşımların, temasların olduğunu biliyoruz. Evlatlarını bıraktıktan sonra da arkalarını dönmemelerini istiyoruz. Çünkü zaman içerisinde evde nasıl sosyal hayatta bazı kopukluklar, hem maddi hem manevi sorunlar oluyorsa bu konuyla ilgili e, mekan değiştirildiğini ve aileden uzaklaşıldığını, basit sorunların daha da çok büyüdüğünü. Sivas İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde bilgilendirme önleme faaliyetleri büro amiri olarak görev yapıyorum. Terör örgütlerinin tanımı, örgütsel yapılanması ve eleman temin etme süreçlerinde de bu gibi duyguların istismar edildiğini ifade etmeye çalışacağım. Değerli hocalarımız size akademik bir süreç dahil ederken huzurlu bir eğitimin olabilmesi için emniyet ve asayişin aktifliğinden ziyade öğrenciler arasında bir otokontrol mekanizması daha önemlidir. Buna sağduyu da diyebilirsiniz, vatan millet sevgisi de diyebilirsiniz, inanç meselesi de diyebilirsiniz ama bunların hepsinin yoğrulduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde hep birlikte yaşıyoruz. Bilgilendirme ve önleme faaliyetleri kısa anlamıyla BÖF olan büromuz, terörle mücadelenin sadece operasyonel, silahlı operasyonlara karşı veyahut da silahlı faaliyetlere karşı silahlı operasyon, örgüt mensuplarına adli tahkikatlar dışında sosyal etkinlikler ve benzeri faaliyetler de gerçekleştiriyor. Bu etkinliklerden bir tanesi de bilgilendirme, yani bizim yapmış olduğumuz konferans faaliyetleri.
Andan itibaren hemen şöyle bir etrafımıza bakıyoruz. İşte o etrafınıza baktığınızda omzunuzdan biri tutuyor. Askerlik yapan arkadaşlar varsa onlar da yine süreç itibariyle.